Bir beyaz kağıda her şey yazılabilir senin dışında güzelliğine benzetme bulmak zor. Sen ismini sana benzemeye çalışan her şeyden, bir gülden, bir ilk, bir son bahardan zor. Belki tabiatdadır çaresi senin bir çiçeğe bu kadar benzemenin ve benim bilinci nasırlı bir bahçıvan çaresizliğim. Anlarım bitkiden filan ama anlatamam Toprağın güneşle konuşmasına Sana çok benzeyen bir çiçek yoluna Sen bana ışık ver yeter ben de filiz çok Köklerim içimde gizlidir Gelen giden açan soran bere budak yok Bir şiir istersin içinde benzetmeler olan Kusura bakma sevgilim Heybem de sana benzeyecek kadar güzel bir şey yok.